Zaten bunların ayak seslerini duyuyoruz esasında. Uzayda neler oluyor konusu insanları hep merak ettirmiştir. Yavaş yavaş iki bin yirmi altıdan sonra aslında uzay bize açılmaya başlayacak. Farklı belki galaksiler, farklı asteroidler, farklı gezegenler keşfetme mevzuları daha ön plana çıkacak. Uzaydaki madenler ortaya çıkmaya başlayacak. Burada büyük geliştirici çalışmalar yapılacak. Teknoloji tabii çok hızlı ilerleyecek. Göründüğünden daha hızlı, iletişim çok hızlı olacak. İster istemez teknolojinin ilerlemesiyle beraber robotların çoklu bir sistemde çalışmaya, entegre bir şekilde çalışmaya, nesneler arası çalışmaya başladığını göreceğiz. Bunlar olurken tabii iletişim çok hızlanırken nanosaniyeden daha az bir sürede, yani bu gerçekten enteresan bir şey, nanosaniyeden daha az sürede bilgilere ulaşacağız. Tabii bu bize yanlış bilgileri de gösterebilir, doğru bilgileri de gösterebilir. Bunların kullanımları tabii ki insanın yine karar vereceği nokta, iyiden mi kullanılacak, kötüden mi kullanılacak? Bu her zaman tarihte de zaten böyle olmuştur. Yine aynı şekilde aslında devam edecek. Ülkeler arasında ve halklar arasında aslında yoğun gelişmelerin olacağı bir döneme gireceğiz. Burada yeni liderler, ama bu liderler egodan, kibirden, güçten hareket eden liderler olmayacak. Halklar buna izin vermeyecek.